Bizim duvar komşumuz olduğundan bahisle sen anlat şimdi, başladın mı? Başla.
Hüseyin! Geri <laughs> bayağı avrat, bayağı başlayacağım.
Ey! <laughs>
O karnı çektiği 8 çocuk. Bir adam bakacak. 8 çocuklara bir adam babana bahseden. Nasıl yetişti? Neyle yetişti o 8 çocuk yavrum?
Vallahi işte babam hep gurbete gitmiş ama anama kalmış hep işler yani.
Ne diyorsun sen? Ana, öyle kadın, öyle kadın nerede bulacaksın?
Buraları
8 çocuğu meydana getir şu bahçelerin içinde.
ekmiş, dikmiş,
Dikme. <clears throat>
yıkamış, yuymuş, başımızı,
Sonra Allah'ın, sonra bir şey diye var.
tıraşımızı yapmış, pantolon,
Allah'ın günü o otları dedi, o cibirlerin yeri mi dersin sonra.
cıbırları.
O merkep çinko yağından, suyun gözünün üstünden, korudan nasıl inerdi lan?
Vallahi işte orada patika yol vardı, tıkır tıkır tıkır. Giderken gidiyorduk da yüklüyken bu taraftan geliyorduk.
Ha, bu yüküler, ha, çakılıyor şu karşıda.
Çakıllı yerden geliyorduk. Çakıllı yerden geliyorduk. He, çakıllı yerden geliyorduk yani.
Allah Allah, neler geçti be.
Of of.
Beni yaşatan bir şeyler var. Allah rızası için yaptığımlardan şu anda benim kalemden 36 ikişerden hesap ediyorum.
Evet.
Fazla ya 80 milyar, 80 milyar lira dereden yukarı Sorkun'a benim kalemimden giriyor. Bu ne dahi diye sor bana.
Evet.
Ankara'dan bir kağıt geldi, broşür. Sorkun muhtarı, köy muhtarı, Sorkun muhtar diyor yani.
Bildim.
21 yaşını bitirmiş devletle ilgisi olmayanı yaz, Tarım Bakanı'na bana gönder. Toruk var şu orta mahallede.
Bildim.
Muhtarıydı bir zaman. Ben de onun ne?
Ak Mustafa'nın oğlu. Ak Mustafa'nın oğlu.
Ha, ben onun gününde muhtarlığın heyetinde birinci yazarıyım.
Evet, evet.
Kağıdı bir okuduk. Toruk dedi ki, iyi çocuk, hoş çocuk, ileriyi düşünemeyen bir arkadaş. Kimse bunu, yahu sana ne, hükümet yazmış gönder.
Dar görüş.
Yazma, yazdım, yazdım. Altına imzayı da attım muhtar yerine. Gönderdim. Her ay Başköprüden yukarıya, dereden yukarı Sorkun'a benim kalemin yazısından 80 milyar para giriş yapıyor. Yeter. Herhalde bunun birinde <clears throat> kocalar öldü, kadınlar alıyor ya. Allah razı olsun diyen pek çok.
Mutlaka mutlaka.
Sebebi var tabii.
Ya sen dediğin gibi ileri görüşlü muhtarlarımız olmamış. Ben de onu fark ettim yani.
Ne diyorsun sen ya?
Olmamış yani.
Bu memleket gibi mümkün.
Bir tek o neydi? Ne göçen mi diyor? Neydi o? Gömeç mi? He.
Gömeç.
O gömeç biraz kafa iyi. O biraz çalışmış yani.
Gömeç.
Yani şu yolları şeyleri yani başlatmış.
Ne diyorsun sen? Yahu ileri gelişli bir iş düşünecek. 36 işi emekli, biri de benim tarımdan.
Ya.
Az mı sana söylüyorum? Nereye gidiyor?
Ya olmaz olur mu ya?
Şimdi dinle. Bu yazdıklarım erkekler yok demek.
Hı.
36 aile oğluyla çocuğuyla bu tarım bağkurundan emekli yaşayabiliyor yani.
Evet. Olmaz olur mu? Bizim zamanımızda da ben ortaokula gidiyordum. Devlet tuzu kendisi çekti Cihanbeyli'de. Tekel kendisi çekti. O zamandan da bizim köylüleri biz getirdi Abdullah abim Cemse'yle topladı gitti çalışın diye. O zamanın sigortalılarından da birçoğu Seydişehir'den emekli oldu. İşte en şey işte o Karateke
Sonra da en ucuz yatırım bu şey Bağkur emeklisi yatırımı yani. En ucuz oydu.
herhalde ya olmaz olur mu?
Çok da sürmedi. 84'te yazdım ben.
He.
Kısa zamanda herkes emekli oldu. Normali de yatış. En ucuz yatırımı bunundur.
Şimdi Bağkur düşüktü yani.
Şimdi ben kendim de ondan çocukların arasında diyorum 2 milyar da bana veriyorlar.
İyi maşallah.
Yani tabii az mı?
İşte ya devletin şeyi bence dünyanın en kapsamlı, en kutsal kuruluşu Sosyal Güvenlik Kuruluşu.
Yoktan hiç. Ha.
Allah devletimize, milletimize zeval vermesin.
Evet, sosyal. Evet.
Kimisi çok harcar, kimisi çok harcar, kimisi hiç doktora gitmez ama birçok insanın da hastalığına
Ya o ayrı dava.
Sevgili birinci değerli hocam.
çare olacak tüm ilaçları, doktorları bu güvenlik kurumu karşılıyor yani.
Şimdiki zaman Hüseyin,
Bizim primlerle karşılıyor yani.
Hepinizin arkadaşlar.
ben evde devamlı oturuyorum ya, haber hastasıyım ben.
Emeğinize sağlık. Takıntıları paylaşım oldu.
Evet.
4 tane televizyon var evde. Hangi odaya girersem ona şu haberi kaçırtmıyorum.
Bunlardan kuruluşunda sizin de çok büyük katkılarınız olan, çok büyük emekleriniz olan bu vesileyle bir kez daha teşekkür
Ya şimdi bu memlekete yani hizmet edenleri Allah onların kabrini nur yapsın yani.
Hizmet edecek. Yarayışlı işler yapacak.
Hizmet edenler de olmuş muhakkak, olmaz değil. Ama Yeteri hizmeti de almamış ya. Daha hala 80'de buraya elektrik gelmiş, işte 86'da su gelmiş. Ne bileyim daha hala yol yapılmamış. Daha çok eksiğimiz var.
Ya ışık filan dün geldi 84.
80'de geldi. Ben tam askerdim.
4, 84.
İşte bağladılar, şey yaptılar.
Ha, ben başından yani.
Ben he hani
Şeyin işçilerin başındayım ya, ben görevi ben aldım.
işte
Şeyden, muhtardan. Muhtar şöyle dedi, Heseli Hönker vardı sen bilin.
biliyorum.
Eski 20 senelik muhtar.
Ha, evet,
Bakın dedi 8 kişi işçi var.
evet.
Değirmen damı topraktan çağırdı. Bakın dedi 8 işçiye elektriği verecek ama nasıl verecek soruna sırayı. 8 işçiye elektrik bitip de bitinceye kadar şartıyla basıncaya kadar 8 işçiye bakarsanız sıranızı size vereceği değil. Görevli Ankara'da söylemiş Hönker'e.
Hmm, evet, evet.
Hönker geldi. Aa, şaşı şaşı. Biraz iyi olsa Yusuf var. Memeli Yusuf aşağı sorgunda var.
Bildim.
Tanı değil mi? Arıcı Yusuf.
Arıcı Yusuf diyorlar.
Onu çağırdım yanıma geldim, yanıma dolaştım. 84 günde başladık. 84 günde kontağa bastık.
Şart. Trafolar vuruldu.
Ne etmiş? Neler varmış dünyada be.
Işılladı kaldı değil mi orada?
Neler olmuş parıl parıl.
Ha, sağ olsun bak mesela şimdi.
O Fener'den <laughs> da kurtuldu.
Ya şuradan babam şuradan gece yatsı sabah namaz el feneriyle gider. Şimdi buradan doğruca ışığın şeyinde şehrin caddenin ışıklığında caminin önüne camiye varıyorsun. Ne güzel ya.
Şimdi bitti. Kontak açacağız, açılım yapacağım. Bir et buldum bir yerden, bir parça.
Evet.
Bir de arı çıtası lazım.
Ha,
Yanımda bir kişi taşıyorum ben. Elektrikçi dedi ki, açıcı olan görevli mühendis, aşağıya açalım da, aşağı sorkunu, gele dur. Bura cahil memleket. Ya hepsine bir lambayı ışıtacağız, ya sakın öyle bir şey yapma dedim ben böyle.
zaten burada
Düşün, katliyen dedim. Burada millet biri birini öldürüyor, cahil yer bura dedim.
sıkıntı olur.
Bilmesen de bunu böyle kastık. Hemen <clears throat> geri bıraktı. Bir hafta sonra hepsini birden açtık. Açılış yapıyoruz şura. Çıta lazım. Bak bir çıta. Ama o gücüme gitti. Hüsüller de var. Takavcı de var. Kasabalarda. Yalvardım, yakardım. Yok de, var arılar biliyorum. En son şu Hatçı diyeceğim Seydalı var kartta.
Şey, ne gezdin? Çekirdek dedi bana. Sattırma çekirdek.
Ha,
Durum böyle böyle daha git evde bir iki tane çıta var. Birini versinler. Getirdim onu da suyun gözünde bir ateş yakar gibi formalite icabı açılışı.
anladım. Ha.
Adam soruyor. Ben diyorum ki su yanda, bıçak yanda şey tatlıyı nasıl kesecek? Ya mühendise dedim ki hemşerim bunların hepsi Hasan Köylü dedim. Bunlardan bir şey çıkmaz. Şu bıçak. Dayı Allah aşkına Hasan Köylü kim? De hale güler burada açtık şurada suyu. <laughs> Onun için ömürler nerede başladı? Nereye geldi? Nerede devam ediyor?
1930 mu?
Keklik elimde, çifte omuzumda, 3 günlük kazık belimde. Buradan kalkardım da yaylaya ava giderdim. Yalıp yalan hiç. Nereye gitti o?
Vallahi ben bilmem, ben de pek anlamam da babam rahmetli de çok gidermiş.
O gitti, o baban berbat idi.
Bir hafta falan gelmezmiş dağdan ya.
Berbat, berbat.
Vallahi Allah. Ne yapardınız dedim, bulduğumuzu vurur, yani orada pişirir, orada yer gelirdik yani eve de bir şey getirmiyorlar yani. İşin şeyi. Orada ne vurur, ne yerlerse gelirler mi?
Vallahi billahi.
Vurup yer gelirlermiş ya.
Babana bir de ben gittim. Bana artık kekler başladı. Kafesine de <laughs> ulan artık ağzından gevriyor.
Ses yok. Ses çıkarmıyor.
Daha şey değilsin. Maşa'da ardıra, yaylaya giderken ardıra var ya, ardıranın beri yandan saptık ileri kayalıklar, gövel şey, kabuklar derler oradaydı babana.
Evet.
Ulan ardıcı gev öksürün geçelim. O çok pis bir hastalık o.
Şey,
O kadar pis ki hayret edersin.
evet. Evet.